Sevgili izleyiciler, İbrahim Gökçek yanımızda. Bitki uzmanı İbrahim Gökçek'le hazır mevsimi de yaklaşmışken alerjileri konuşacağız. Gerçekten problemi yaşayanlar için bu mevsimler dayanılmaz derecede rahatsızlık verici hastalıkların yaşandığı mevsimler. İşte göz yaşarmaları, burun tıkanmaları, sürekli hapşurmalar, evden dışarıya çıkamamalar, nefes darlıkları vesaire vesaire bir sürü şey sayılabilir. Hoş geldiniz İbrahim Bey.
Hoş bulduk.
Bugün bize bu konularda çözümleriniz olacak, çözüm önerileriniz bitkilerle. Ben izleyicilerimizin çoğu gibi, hepsi adına konuşamam ama bitkilerin gerçekten doğadan gelen bitkilerin doğru bir seçimle, doğru bir hazırlanma yöntemiyle çok hayatımızda iyi yönde, olumlu yönde etkileri olduğuna inanıyorum. Bu işin ama uzmanına danışmak lazım. Bileni, her işin bileni var, her işin bir erbabı var, ona danışmak lazım. Onun için size danışmak istiyoruz bu alerji mevsimi yaklaşmışken. İşte Şubat bitiyor, Mart başlıyor, değil mi?
Evet. Fındıklar 10 Şubat'ta çiçek açmaya başlar. Fındıklar çiçek açmaya başladı mı alerji mevsimi başlar.
Başlar.
Eylül'e kadar devam eder. Bazı insanlarda bu akkuş ağacı denen bir ağaç var. O çiçek açmaya başladı mı Nisan'da başlar.
Hı hı. Hı hı.
Bazılarına çayırlar, çimenler çiçek açmaya başladı mı başlar.
Doğanın takvimi böyle yani.
Yani çeşit çeşit. Kimi Şubat'ta başlar alerji, polen alerjisi veyahut da alerjik rinit dediğimiz rahatsızlık. Bazılarında Mayıs'ta başlar, hatta Haziran'da başlayanlar bile var. Kişiden kişiye, bünyeden bünyeye bitki türünün çiçek açma mevsimine göre değişir.
Çünkü o uyaran alerjen ne ise kişinin bünyesinde alerji yapan şey, onun mevsimi gelince o alerji uyanıyor, değil mi?
Evet.
Böyle bir durum var.
Mesela Kanada kavağı denen bir kavak birçok ülkede yasak.
Bizdeki o bahsettiğiniz kavaklar da o hani şey ne diyoruz?
Evet. Kedicik böyle.
Ha, kedicik mi diyoruz onlara?
Bu çiçek tozu, döllenme tozu milyonlarca bir kedicikte.
Hı. Bizde de kesildi bayağı bir galiba o kavaklar.
Yani birçok ülkede kestiler, yok ettiler.
Hı hı.
Çünkü çok çok polen içeriyor.
Hı hı.
Milyonlarca.
Evet, arabaların camlarını açamazsınız onlar etrafa şey yapınca, polenlerini bırakınca.
Açı. O bir çiçek açmaya başladı mı perişan ediyor bütün çevrede insanları, böyle hassas olan insanları.
Hı hı.
Bir de yine Kanada'da yetişen bir bitki daha var. Kanada kazaya otu diye. O da yasak. Mesela İsviçre'de bu bitkiyi bahçesine ekene 1500 avro ceza.
Hı hı. Allah Allah. <laughs>
<laughs> Cezası var. Yani bazı böyle alerjiyi tetikleyen, hastalıkları tetikleyen bitki eken bahçesinde tespit edilirse zarar şey var.
Ha. Tabii o insana birinci derecede zarar vermiş oluyorsunuz.
Zarar veriyor. Çok çok tehlike. O daha alerji. Yani Kanada kava, huş ağacı biraz, fındık bazı yörelerde, bazı insanlar çok hassas.
Hı hı. Hı hı.
Çeşit çeşit bitkilerin çeşit çeşit alerjiye sebep oluyor.
Hı hı.
Ben kendim bunu yıllar önce yaşadım. Kendi başımdan geçti. 17 yıl alerjiyle uğraştım.
17 sene. Ne alerjisi vardı sizde?
17. Polen alerjisi önce bir hafta, bir yıl sonra 3 hafta, 2 yıl sonra 4-5 hafta böyle sürekli genişleyerek büyük bir alana yayılıyor. Tedavi olmadığınız zaman bir hafta başlayan alerji bu yıl bir hafta başladıysa gelecek yıl artıyor, çoğalıyor.
Çekilmez oluyor yani hayat.
6 ay, 7 ay alerji olduğum zamanlar oldu. Yani alerji olduğum zaman artık çiçekler açmaya veya ağaçlar çiçek açmaya başladığı zaman kapıyı pencereyi kapıyorsunuz. Hiçbir taraftan nefes bile <laughs> almamanız gerekir.
Çok fena bir şey aslında değil mi? Doğanın en güzelleştiği zaman bahar geliyor, çiçekler açıyor, her şey yeniden canlanıyor. Döngüde bir başlangıca denk geliyor herhalde bahar. Tam o başlangıç döngüsünü yaşayacağımız, vücut olarak da yenileneceğimiz, ruh olarak da yenileneceğimiz zaman da biz kendimizi kapatmak zorunda kalıyoruz. Alerji problemi olanlardan bahsediyorum.
Tabii tabii. Mahkum gibi benim oturduğum yazı masasının etrafı böyle selpak <laughs> mendillerle, bez mendil.
Ha, değil mi?
<laughs> Çok perişan oluyor.
O spreyler vesaire.
Gözler sürekli akıyor, burun sürekli akıyor. Şimdi Türkiye'de kaç milyon insan bu rahatsızlıktan bilmiyorum ama Almanya'da 20 milyondan fazla insan polen alerjisi. Başlıyorlar Şubat'ta doktora gitmeye.
Hazırlanmaya. <laughs>
<laughs> Aşılar, iğneler vesaire vesaire ilaçlar hazırlanıyorlar. Nisan, Mayıs doktorlar hep dolu.
Çekilmez oluyor.
Yani tamamen dolu. Yetiştiremiyor doktorlar ama bir şey yapamıyor doktorlar.
Niye insanlarda o kadar alerji olduğuna dair bir araştırma var mı İbrahim Bey sizin bildiğiniz?
Ha, bunun 4 sebebi var.
Hı hı.
Ha, 4 sebebinden önce neden ben yakalandım onu söyleyeyim.
Evet.
2 ay askerlik yaptım. Askerlik yaptım, orada hijyenik değildi. Yani bulaşıkları sıcak su bile yok. Deterjan yok. Soğuk suyla çalkalıyorlar. <laughs> Almanya'ya döndüm.
Hmm.
2 ay sonra et yediğim zaman uyuz gibi kaşındım. 1-2 sene sonra da polen alerjisine yakalandım. Vücudum hassaslaştı. Tedavi olmadığınız için polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, onda tedavi olmadım. Panik atak, depresyona dahi gider.
Eyvah eyvah.
Bütün vücudun hormon dengeleri bozuluyor.
Bağışıklık sistemi aşırı uyarılmış oluyor yani.
Evet, sabaha kadar uyuyamıyordum. Evin içerisinde gez gez gez. Sabah <laughs> güneş doğarken ancak 1-2 saat uyuyabiliyor. Yani doktorların verdiği antihistaminik, kortizonlu ilaçlar da bir noktadan sonra artık fayda etmiyor. Bütün vücudun dengeleri bozuluyor.
Hı hı.
Bunu tetikleyen 4 sebep var. Yani alerjinin 4 ana sebebi var.
Hı hı.
%80 mide ve bağırsaklar, %20 karaciğer ve pankreastaki rahatsızlıklardan kaynaklanır.
Hı hı.
Şayet karaciğerdeki herhangi bir hastalık nedeniyle karaciğer yağlanması veya hepatit A, B, C'den dolayı karaciğer yeterince enzim salgılayamazsa,
Hı hı.
Elangaz, destoraz denen enzimler salgılar.
Evet.
Bu enzimler mesela çörek otu yağı.
Hı hı.
Çörek otu yağının içerisinde linol asit, linolen asit var. Linol asit, linolen asit arakidon aside dönüşmesi gerekir. O da prostaglandin E1, E2'ye dönüşmesi gerekir vesaire.
Evet. Latinceyi biraz bilenler anladı, bilmeyenler hiçbir şey anlamadı. Ama neticede vücutta karaciğerin oluşturduğu enzimlerden bahsediyorsunuz. Eğer yapamazsa dışarıdan destek almak gerekiyor, yerine koymak gerekiyor.
Enzimler. Şimdi karaciğer yeterince enzim salgılayamazsa, mesela çörek otunun yağının içindeki etken madde yağ hormona dönüşmesi gerekir.
Hı hı.
Kolesterola. Yani kolesterol kötü kolesterol değil ama.
Evet, evet.
Hormona, erkeklik ve dişilik hormonlarına dönüşmesi gerekir.
Hı hı.
Dönüşemiyor, toksik maddeye dönüşür.
Hı.
Lökotrien denen toksik maddeye dönüşür. Yani karaciğer fonksiyonu yerine getiremezse, enzim salgılayamazsa yemiş olduğumuz besinlerdeki yağlar hormona dönüşmez, toksik maddeye dönüşür, iltihaplar oluşur.
Zararlı madde olur.
Bu alerjiye sebep olur.
Hı.
Midede problem varsa gastrit veya ülser.
Hı hı.
Midede gastrit veya ülsere sebep olan genellikle Helicobacter pylori isimli bakteri.
Evet, kanda da bakılıp tespit edilebilen bir bakteri değil mi bu?
Evet.
Ama çok insanda olduğunu da söylüyor doktorlar. Bu konuda birkaç uzmanla birkaç program yaptık. Oradan onu sizinle de paylaşayım. Belki üzerine bir ekleme yaparsınız. Mesela Helicobacter pylori denilen bu mikroba, yani bakteriye bakılıyor kanda. Var mı yok mu tespit ediliyor. Ona göre tedavi yapılıyor. Mide problemi olan kişiye.
Evet.
Fakat hiç midede problem yaratmayan insanlarda da bu bakteriye rastlanıyor. Helicobacter pylori. Yani o da aday olabilir belki mide hastalıkları için ama çok sık.
Sadece mide değil. 12 parmak bağırsağında, ince bağırsakta, hatta <clears throat> kalın bağırsakta bile olabiliyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Yani bu bakteri.
Ya olması hastalık yapacak anlamına gelmez, onu söylemek istiyorum.
Bu bakteri toksik madde üretiyor.
Evet.
Yani birçok toksik maddenin yanında histamin de üretiyor.
Kortizon kaynak.
Histamin üretiyor.
Hı.
Vücudun histaminin oranı yükseliyor. Yani gastrit veya ülser varsa kişide kurdeşene yakalanabilir.
Hı hı.
Vücudun histamin dengeleri bozuluyor.
Hı hı.
İkinci sebep, yani mide ve bağırsaklarda problem varsa alerji ortaya çıkar.
Hı hı.
Üçüncü sebep pankreas yeterli ve kaliteli enzim salgılayamıyorsa, burada bir problem varsa besinlerdeki proteinlerin amino asitlere dönüşmesi gerekir.
Hı hı. İşlenmesi lazım yani.
İşlenmiyor. Hazmedilmeden bağırsaklar bunu absorbe etmek zorunda kalıyor. Vücudun ihtiyacı ne oluyor?
Hı hı.
Yüksek moleküllü besin maddeleri de kana geçiyor.
Evet, kanda olmaması gereken maddeler kana karışmış oluyor.
Olmaması gerekir. Bu da alerjiyi tetikliyor. Fakat alerjiyi tetikleyen en büyük etken bağırsaklardan kaynaklanıyor. Genellikle ince bağırsak normal olarak bir enzim salgılar. Diaminooksidaz.
Hı hı.
Bu enzim histamini minimum seviyede tutar ve vücudumuzun karaciğerde, böbreklerde, akyuvarlarda depolu bulunur.
Bu enzim histamini dengeleyen enzim.
Histamin dediğimiz vücudun bağışıklık sistemini, refleksini dengeleyen enzim değil mi?
Evet.
İşte hormon.
Histamin mast selinde dediğimiz ana hücrelerde tarafından salgılanır.
Hı hı.
Histaminle kortizon olması gereken iki hormon.
Dengeli ama olacak.
Yani dengeli.
Evet.
Birisi damarları büzer, hücreleri büzer, sıkılaşır, sertleştirir, bronşları büzer.
Hı hı.
Diğeri kortizon açar, rahatlatır.
Evet.
Gel git olayı gibi. Bir o, bir bu.
Hı. Dengeli olması lazım.
Vücudumuz salgılar dengeli şekilde.
Evet.
Denge bozuluyor burada. Bağırsaklar, ince bağırsak bir enzim salgılıyor. Bu enzimin oranı azalırsa bu kortizon histamini dengeleyen bir enzim.
Hı hı. Evet.
Enzimin azalması histaminin sürekli yükselmesine sebep olur. Bu da alerjiye sebep olur.
O da vücutta yabancı bir madde varmış gibi değil mi? Sürekli bir vücut mikrop altındaymış, tehdit altındaymış gibi histamin yükseliyor. O zaman işte her şeye alerji refleksi başlıyor.
Evet, bundan sonu yok artık tedavi.
Sonu yok, evet.
Yani antihistaminikle, kortizon ilaçlarla tedavi edilmeye çalışılıyor. Fakat bu ilaçların da yan tesiri çok çok olduğundan kişide kemik erimesi başlıyor.
Her kafasına esen kortizon kullanamaz zaten.
Kullanamaz.
Evet.
Yani birçok yan tesiri sayılmayacak.
Evet. Evet.
Onun kortizon yan tesirini saymak mümkün değil.
Mucize gibi bir şey ama aynı zamanda öbür ucu da çok yani iki ucu keskin bıçak desek.
Vücudumuzun, kendi vücudumuzun böbrek üstü bezelerini salgılamış olduğu kortizon insana zarar vermiyor. Doğal olduğu için.
Hayati derecede önemli. Evet.
Çok önemli.
Evet.
Ama dışarıdan sentetik alınan vücut onu olduğu gibi kabul etmiyor. Bünyeye uymuyor. Mecburen onu kabul ediyor ama yan tesirler ortaya çıkıyor sonra.
Tabii başka organlarda başka hasarlar yaratıyor. Doğru söylüyorsun.
Beyne zarar vesaire vesaire.
Evet. Neticede vücudun sistemik dengesi alt üst olunca yanlış beslenme veya işte aşırı derecede mikroplardan korunmaya çalışma bile bir vücutta refleks oluşturuyor. Hani çok steril ortamda çocuk büyütmeye çalışıyoruz ya. İşte odalar havalandırılıyor, bilmem neler yapılıyor, bir sürü şey falan, böyle eller 100 kere yıkanıyor. Sürekli çocuk işte antibakteriyel sabunlarla temizleniyor.
Tabii tabii. Bağışıklık sistemi çöküyor. O da kötü.
O da kötü. O da bir şekilde alerji yaratan sebeplerden biri.
Evet. Şimdi mesela İngiltere'de Doktor Muradi, çocuk doktoru bir bayan.
Hı hı.
1 yaşındaki alerjik rahatsızlıkları olan ve olmayan çocuklar, bebekler üzerinde araştırma yapmış.
Hı hı.
Yapmış olduğu araştırmada anne sütüyle beslenen bebeklerde alerji yok.
Tabii.
Anne sütüyle beslenmeyip mamayla beslenen çocuklarda alerji var. Neden diyor? Çünkü anne sütüyle beslenen bebeklerin bağırsak florası oluşuyor. Lactobacillus ve bifidobacterium faydalı bakteriler çok.
Annenin sütünden bütün bağışıklık sistemi antijenleri geçiyor değil mi çocuğa?
Evet, bağışıklık sistemi için. Evet.
Hepsi.
Anne sütüyle beslenmeyen bebeklerin bağırsaklarında çok yoğun mantar ve zararlı bakteri var. Klostridium bakterisi ve zararlı mantar var. Şimdi günümüzde insanlarımız da çok ilaç kullanıyor. Yani bundan 60-70 yıl önce alerji kaç kişide vardı bilinmezdi.
Evet, evet. Ama şimdi nasıl? Şimdi çok çok fena.
Herkeste var. Neden var?
Evet.
Çünkü insanlar çok ilaç kullanıyor.
İlaç kullandığınızda da bağırsaklardaki bütün denge bozuluyor. Faydalı bakteriler azalıyor. Mantarlar ve bakteriler yerleşiyor. Mantar ve zararlı bakteri ve mantarlar toksik madde üretiyor. Bu da bağırsakları yakıyor, kavuruyor.
Evet. Ve şunu da izleyicilerimize söylemekte fayda var. Yani çok anne baba bunu biliyor muhakkak ama bilmeyenler için belki bir hatırlatmak lazım. Doktorlar da bunu çok sık vurguluyorlar. Öyle kafamıza göre çocuğa antibiyotik vermeyelim. Çocuğa antibiyotiği her yüklediğimizde İbrahim Bey'in dediği gibi bağırsak sistemindeki o flora dengesi, yani zararlı bakterileri ortadan kaldıralım derken antibiyotikle faydalı vücut için önemli bakterileri de yok etmiş oluyoruz. Mesela ishaller başlıyor çocukta, değil mi?
Evet. İshal oluyor veya kabız oluyor, gaz oluyor, şişkinlik oluyor vesaire.
Kabuz oluyor. Evet. Evet.
Bu da bağırsak florası bozulduğu zaman besinlerdeki, bağırsaklar besinlerdeki vitamin, mineral, enzimi ememiyor, absorbe edemiyor.
Kullanamıyor. Evet.
O zaman geçirgenlik, permeabilite kat sayısı artıyor. Geçmemesi gereken zararlı, yani vücut için uygun olmayan şeyler kana karışıyor.
Kana da geçiyor. Evet. Haydi buyurun, alerjiye davetiye oluyor.
Evet.
Peki böyle bir durumda şimdi biz mekanizmayı anladık. Alerji neden oluyor? Demek ki kafamıza göre ilaç kullanmayacağız. Doğal olmayan gıdalardan uzak duracağız. İşte bu polen mevsimi vesaire önlemlerimizi alacağız. Bu önlemler ne? Alerji dönemi başladı. Şeyi açıyor, sezonu açıyoruz.
Mide ve bağırsakları tedavi etmek için bitki karışımlı lahana suyu.
<laughs> Sezon. Evet. Bu izleyicilerimiz de bana bir şekilde bu soruyu ulaştırıyorlar. Diyorlar ki İbrahim Bey hastalıklardan bahsedildikten sonra, konudan bahsedildikten sonra muhakkak bu lahana suyunu öneriyor.
Çünkü ben 17 sene bu alerjiyle uğraştıktan sonra bunu araştıra araştıra.
Her şeye mi iyi gelir bu? Hı hı.
Bunu işte söyledim ya, her zaman söylüyorum. Klinik araştırmalarla etkisi ispatlanmış bir ürün.
Mesela kalp damar konuşuyoruz, bundan bahsediyoruz değil mi?
Tabii. Tabii.
Alerji konuşuyoruz, bundan bahsediyoruz. Başka? Sistemik bir...
Her hastalıkta mide bağırsak problemi var.
Hı hı.
Çünkü mide